Değerli izleyenler, öte yandan İzzettin El Kassam Tugayları Gazze şeridinde İsrail güçlerine düzenlediği saldırılara dair yeni görüntüler paylaştı. O görüntülere bakalım şimdi. İsrail Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ederken İzzettin El Kassam Tugayları İsrail ordusuna kayıplar verdirmeyi sürdürüyor. Kassam Tugayları Han Yunus'ta İsrail ordusuna düzenlediği saldırılara ait yeni görüntüleri yayınladı. Görüntülerde İsrail ordusuna ait çok sayıda zırhlı aracın roketlerle vurulduğu görüldü. Kassam Tugayları Sözcüsü Ebu Ubeyde son üç günde yirmi beş İsrail askerini öldürdüklerini ve onlarcasını da yaraladıklarını açıkladı. İsrail askerleri iki tünel ve bir eve kurulan tuzakla hedef alındı. Bir İsrail askeri de keskin nişancı tarafından vuruldu. Kassam sözcüsü İsrail ordusuna ait kırk bir aracın da kullanılamaz hale getirildiğini ifade etti. İsrail ordusu son üç günde sekiz askerin öldürüldüğünü duyurmuştu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.